Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımına daha birlikteyiz. Hesabımızda pesimiz açık arkadaşlar. Evet, artı 4 tane bonus kutumuz var. Bunları açacağız. Bir de kupa yolumuzda evet kupa yolu savaşçımız var. Bunu da 2 tane de büyük kutumuz var. Burayı da açacağız arkadaşlar. Şimdi hemen karakterlere bakalım. Hangi karakterlerimiz eksik? 35 karakterimiz var. Efsanevi yok arkadaşlar. Hesabımızda efsanevi yok. Evet, 6 efsanevimiz yok gördüğünüz gibi. Bakalım efsanevi çıkacak mı? Bir de orana bakalım. Oranda efsanevi avlıyoruz. Evet, 0, 12 arkadaşlar, 13'e yakın. Evet, yıldız gücü ve aksesuar eşya jetonu da var. Bakalım 10 da yazdırabilecek miyiz bu? Hemen bir taktiklerimize geçelim. Önce renk totemimizi yapalım arkadaşlar. En son Janet var. Janet'i seçelim. Rengimiz de ne olsun? Evet. Evet, seçtik. Güzel bir renk seçtik hemen 6. rengimizde. Hemen buraya bir kod yazalım bir de. Evet, fengimiz de 10 seviye arkadaşlar. Hemen bir kod yazalım. Sizin de bildiğiniz kodlar varsa yazın. Leon'u hiç çıkartamadık arkadaşlar. Evet, Lucas yazalım. Bize Leon ver Lucas. Hadi şans getir. Evet arkadaşlar, sezonun bitmesine de 9 gün kalmış. Hemen Otis'i alalım. Evet, oranımız düşmesin arkadaşlar. Otis'i buradan alıyoruz. Evet, Otis karakterimiz geldi. 9. kromatiğimiz. Hesabımız bomba arkadaşlar. Evet, köpek balığı koldu da aldık. Şimdi devam ediyoruz. Evet, güç puanını Otis'e verelim hemen. Evet, Otis'i aldık. Evet, bu sezonki tekrar Otis'e verdik. Güç puanını. Bazı kutularımız açık arkadaşlar. Altınımızı aldık. Büyük kutudan başlıyoruz. Hadi bakalım. Bize bir efsanevi ver. Efsanevi bekliyorum. Evet, efsanevi çıkacak mı? Evet, rozetlerimizde ne vardı? Hızlı bir şekilde geçti. Hemen devam ediyoruz. Evet, güç puanını Otis'e verdik yine. Evet, altını aldık. Büyük kutu gelmedi bir şey. Bekliyoruz arkadaşlar. Bugün bakalım 10 yazdırabilecek miyiz arkadaşlar? 10 istiyoruz. Evet, 10 gelecek mi? Evet, yanmadı bir tık. Altını aldık. Sava ücretsiz gelmedi. Hadi bakalım, kupa yolunda 2 tane bonus büyük kutumuz var. Bir de 4 tane bonus kutumuz var arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Evet, bakalım bize bu hesapta bir efsanevi istiyoruz. Eksik efsanevimiz. Efsanevi gelecek mi? Bakalım. Haydi bakalım ya.
Evet. Beğenelim arkadaşlar, atlamadan da izleyelim. Lütfen videolarımızı, gerçekten bir emek var burada. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Hemen verdik Otis'e. Devam ediyoruz. Haydi bize bir karakter ver. Karakter istiyoruz. Evet, bir şey gelmedi. Evet, yıldız gücü. Evet, Nani'nin yıldız gücü geldi. Karakter mi dedim ama yıldız gücü geldi birden. Bir tık yanmıştı. Otis'e verdik. Altını aldık. Tekrar Otis'e verdik. Devam. Evet, büyük kutu. Hadi be, yan bir şeyler. Bir büyük kutu daha. Jeton, eşya jetonu geldi. Savaş. Evet, ücretsiz kutudan yine bir şey gelmedi. Büyük kutu. Haydi bakalım. Karakter istiyoruz. Evet. Otis'e verdik güç puanımızı. 10 yazdıracağız megalardan arkadaşlar bugün. Evet, 10 yazacak bugün. Eminim 10 yazacak. Haydi bakalım. Gelmedi bir şey. Evet. Rozeti de aldık. Evet, haydi bize bir karakter ver. Evet, 38 altın var mı bir tık? Evet, bir tık. İşte bu. İşte bu. Bastık işte be. En sonunda bazı aldık. Kromatik 10 arkadaşlar. 10. 10 tane kromatik gelmiş ya hesaba. Yani bomba kromatikler. Devam. Karakter çıkmaya başladı arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten efsanevi istiyoruz arkadaşlar. Yeni sezonda efsanevi gelecek mi bakalım. Yeni efsanevi şansına efsanevi çıksın arkadaşlar. Evet. Yeni efsanevi gelecek önümüzdeki sezon muhtemelen. Hep öyle oluyor. Her sene bir efsanevi geliyor. Efsanevi zamanı arkadaşlar. Efsanevi gelecek. Biz de onun şansına kutuları açıyoruz. Evet. Yeni efsanevi şansına, yeni sezonda yeni efsanevi şansına kutuları açıyoruz. Haydi bakalım, bize bir karakter ver. Evet, şimdi Otis'e verdik tekrar. Büyük kutu. Evet. Evet, bir tık işte bu. Bir karakter daha. Hadi Leon. Yeni efsanevi dediğim. Evet, aksesuar Dynamike'ın geldi. Kuplu bomba. Hemen verelim güç puanını Otis'e. Devam. Evet, şu ücretsizlerden bir. Evet. Surge'ün aksesuarı geldi. Evet arkadaşlar, efsanevi bekliyorum kutulardan. 22 altın, bir şey gelmedi. Megalara geliyoruz arkadaşlar birazdan. Megalara geliyoruz. Evet. Atlamadan izleyelim arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı oluyor. Evet, bir tık daha, işte bu. Haydi bakalım, bir karakter daha mı? Evet, işte bu be. Gizemli Sprout. Geldi üçüncü gizemlimiz. Çok güzel. Üçüncü karakterimiz oldu arkadaşlar. Otis, Buzz ve Evet, az önce çıktı. Gizemli Sprout. Haydi bakalım, oranımız biraz düşmüştür ama yine de efsanevi verebilirsin bu hesaba. Supercell bekliyoruz heyecanla. Evet. Çok güzel oldu. Devam. Haydi bakalım. Gelmedi bir şey. Bir büyük daha, megalara geliyoruz artık. Haydi bakalım. Bir ücretsiz. Buradan da bir şey gelmedi. Evet. Altın rozet. Evet. Haydi bakalım. Büyük kutu artık yavaş yavaş megalara geliyoruz arkadaşlar. Megalara. Evet. Var mı? Gelmedi. Haydi be, bize bir karakter istiyoruz. Evet. Hesap çok güzel oldu. Devam. Hadi bakalım. Büyük kutu. Yine bir tık yanmadı. Evet, bir büyük kutu daha. Haydi bakalım. Yine bir tık yanmadı. Evet arkadaşlar. Ücretsiz bir sanki gelecek gibi oldu. Gelmedi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş megalara doğru koşuyoruz artık. Artı kupa yolunda açacağız arkadaşlar. İki tane büyük kutumuz var orada. Kupa yolunda. Leon'u hiç çıkartamadık arkadaşlar. Evet, bize bir taktik yazın. Leon'u nasıl çıkartacağız? Evet, taktiklerinizi bekliyoruz yorumlarda. Taktik yazabiliriz. Leon hangi taktikle çıkıyor? Bize yazın. Leon'la Meg çıkmadı arkadaşlar. Evet. Rozetlerimize bakalım. Lu, I, Bo. Çok güzel rozetlerimiz geldi. Firavun Otis'i de aldık. Buradan çok güzel. Hemen. Evet, kalsın o. Şimdi arkadaşlar bir konumu değiştirelim. Bir taktik deneyelim yine. Evet, konumu China yapalım. China, Çin yani. Evet, China'ya gidelim biraz bakalım. Evet, evet, o hemen bakalım. Not yapalım mı kodu da? Not. Not kodu. Evet. Bakalım. Hemen Lucas'ı değiştirdik. Güzel karakterler verdi. Şimdi Not bize efsanevi gelecek mi bakalım. Evet. Şimdi megaları açıyoruz. Evet. Hemen oradaki megayı açmışız ondaki. 20'deki mega 7 yazdı. Eşya jetonu verdi. Hadi bakalım. 30'daki 7 yazdı. Eşya jetonu verdi. Haydi bize bir efsanevi ver. 40'daki bastık. Yine 7 yazdı. Yine evet vermedi. Haydi bakalım. Bize bir efsanevi istiyoruz. Evet, efsanevi Leon mu? Hayır, aksesuar geldi. Güzel. Evet, Penny'nin aksesuarını aldık. 2 yazdı. Evet, güç puanı geldi. Hemen verelim güç puanını Otis'e.
Hadi bakalım 51'deki Mega 9 arkadaşlar, 9 yazdı işte bu be. 9'u yazdırdık. Haydi bakalım 2 tık geliyor. Birisi efsanevi olsun. Eğer gizemli olursa efsanevi geliyor arkasına. Basıyoruz. Aksesuar. İkincide bastık. Evet, dondu. Yıldız gücü geldi. Evet, Leon istedik. 9 yazdı. Güzeldi arkadaşlar. 9'u yazdırdık. Evet, 9'u yazdırdık ama bir efsanevi istiyorduk yeni sezon için. Evet, bir tık daha geldi. Hadi bakalım bize bir efsanevi ver. Evet, Frank'i aldık. Güzel. Destansı, 7. destansıları aldık. Güzel oldu arkadaşlar. Bayağı bir karakter aldık yani. Evet, hemen güç puanı da verdik. Altında 8 yazdı. 8 yazdı arkadaşlar. 9 8 2 tık. 9 ama 10 ama 10 ama 8. 2 tık var. Evet, 9 ama 8. Evet, 9 ama 8 gibi. Haydi bakalım birincisi ne? Aksesuar. Haydi birincisi, evet, Leon'u istiyoruz arkadaşlar. Rafs geldi ya. Leon'u istiyorduk, olsun. 11. kromatik ya. Evet, bomba karakterler geldi arkadaşlar. Evet, 9'ları yazdırdık yani gerçekten. Evet, yukarıdaki megaları açtık mı? Hepsini evet açalım. Haydi bir 8 daha, bir 8 daha arkadaşlar. Haydi bakalım. Hesap çok güzel ve işte bu. Nani, Bonnie, <laughs> Nani dedim yine. Bonnie. 8. destansı Bonnie'de karakter şov yani yeni efsanevi adına dedik. Bütün karakterleri neredeyse çıkarttık yani. Yeni efsanevi yeni sezonda gelecek. Onun şansını kullandık. Bir tık daha mı? Evet, bir tık daha aksesuar geldi. Güzel. Ya 6 tane efsanevimiz yok hesapta. Bir tane gelmiyor. Bir efsanevi istedik ya. Yani gerçekten. Evet, devam ediyoruz. Bir efsanevi aksesuar geldi yine ya Lola'nın. Evet. Evet, 4 tane bonus kutumuz var hemen. Bunları da açtık. Evet, 3 kaldı. Bir tane efsanevi bazen buradan geliyor. Haydi bakalım, bir tane efsanevi istiyoruz ama oranımız çok düşmüştür. Bize bir tane efsanevi vermedi arkadaşlar. 6 efsanevimiz eksik. Bir efsanevi gelmedi. Evet, kupa yolunda Emz'i de aldık. Kupa yolu savaşçısı. Emz de geldi. Evet, hemen var mı bir şey yok. Bir tane daha büyük kutumuz kaldı. Onu da açacağız şimdi. Haydi son kutuda mısın ya? Son kutuda mısın? Son kutuda mısın? 87 altın, evet. Evet arkadaşlar, gerçekten güzeldi videomuz. 42 karakterimiz oldu arkadaşlar. Sayalım. Evet. 2 Emz geldi. Bonnie, Sprout. Evet. Bir de Otis. Otis'i de aldık.
7 karaktere, evet arkadaşlar 7 karakter. Yani şuradan efsanevi vermedin arkadaşlar. Gerçekten 6 efsanevi bekliyorduk. Güzeldi videomuz arkadaşlar. Evet, beğenelim videoya. Evet. Beğenelim arkadaşlar, abone olalım, bildirimleri de açalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.